Of of, çok sıkıldım ya. Telefona baka baka başım döndü. Neyse şu Miray'ı da uyandırayım da bir gezmeye gidelim. Şöyle. Miray kızım, Miray hadi uyan. Ay anne, günaydın. Günaydın kızım. Gezmeye gidelim mi? İster misin? Alo anne. Tamam. Dur ben montumu giyeyim. Hadi sen de montunu giy. Tamam anne. Ben şöyle montumu giyeyim. Bugün hangi montu giysem acaba? Bunu giyeyim bence. Bu bana yakışıyor. Bir de çanta alacaktım yanıma, değil mi? Heh, kızım sen de giyin hadi. Tamam anne, giyineceğim şimdi. Ha, dur ben de giyineyim. Acaba ben hangi montu alsam? Ne şuraya? Yok ya. Boşum boşum ya. Anne giydim montumu. Hadi kızım gidelim o zaman. Tamam anne. <clears throat> Gezme olarak nereye gidelim? Bilemedim ki şimdi. Acaba nereye gitsek? Burası neresiymiş acaba? Şöyle <clears throat> geldik. Hadi kızım. Geçelim. Hop hop hanımlar, nereye? Biz buradan geçecektik de. Biletiniz var mıydı? Yoktu. O zaman geçemezsiniz. Aa, niyeymiş acaba? Biletiniz yok da ondan. Anne hemen şimdi bilet alabilir miyiz? Evet, şimdi bilet alabiliyorsunuz. Tamam anne, hadi o zaman alalım. Tamam kızım hadi. Ay, telefonum neredeydi acaba? Hah, buldum. Şuradan bilet aldım. Tamamdır, aldım bileti. Geçebiliriz.
Gel kızım. Geldim anne. Hı. Geldim geldim geldim, koş koş. Aa. Kız ne güzel. Kızım dur dur. Çok güzelmiş gerçekten. Ay hanımlar. Çok güzelim, çok güzelim. Biliyorum. Gelmiş. Ben mi? Evet. Vay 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 vay. Woo! Ay bu kız niye geldi şimdi ya? <clears throat> Evet. Ben de gideyim artık. Ne oldu şimdi ya? Ay merhaba. Merhabalar. Çok güzelsiniz siz gerçekten.
Evet, size aşık oldum resmen.
Ay bunun neresine aşık olacaksınız yani, bana aşık olurum. <clears throat> Ya o benden daha güzel sanki. Sen çok güzelsin. Allah'ım. Alara senden ayrılıyorum. Sen çok çirkinsin. Ben senin gibi çirkinlerle asla sevgili olmam. Git. Ay bu ne oldu şimdi? Bu kızdan kurtulmalıyım ben. Ay sen yesene be. Ay, benimle evlenir misin güzel kız? Ne alaka şimdi? Ne oluyor, ben sıfır mont giydim diye mi böyle oldu bu markada? Ay gerçekten arkadaş olalım mı? Benimle evlenir misin? Lütfen benimle evlenir misin? Şey ne ki? Anne! Evet de. Evet evet. Evet kabul ediyor. Kabul ediyor.
Tamam o zaman ne zaman evlenelim?
Şimdi. Şimdi başı şimdi şimdi şimdi. Kızım. Anne ya. Kızım ya. Neyse. Pardon, ben size numaranızı alayım.
Numaraya falan gerek yok. Ben sizin evinize geleyim direkt.
Yani misafir olarak gelebilirsiniz tabii.
Tamam, buyurun önden.
Gelebilir miyim? Çok güzelsiniz.
Tabii ki de. Ay gıcık ya. Siz de gelin Alara Hanım. Ay ben senin o pis evine geleceğim be. Çok kaba konuşuyorsun Alara. Ay sen sus. Sus. Zaten her şey senin yüzünden oldu Sena. Sen öyle çok güzelsiniz demeseydin benim sevgilim de benden ayrılmazdı. Ay ne diyorsun ya be Alara. Git hadi işine bak. Neyse ben seninle geleyim.
Evet hemen sana gelelim. Evini çok merak ediyorum.
Tamam gelin. Ay ne oldu öyle ya? Gerçekten çok şaşırdım. Hı. Hadi geliyorum. Ay. Ay şu klinik gelmiş ya. Merhaba. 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 Arkadaş olalım mı? Hayır. Niye? Sen ezik yapma. Alara'nın kızıyım. Sen çok kötü bir kişisin. Evet sesinden belli. Geldim anne.
Ay bayıldım. Koş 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 koş. Ay.
Efendim?
Arkadaş olalım mı?
Ay ay. Tamam. Sonra görüşürüz. Görüşürüz. Hadi.
Çok utandım.
Hadi gel biz de gidelim. Geldim. Ben de gideyim bari. Ha, çanta takayım ben şuna. Bakalım neden geçiyor. O.
Ne yapıyorsun sen be?
Ay sana ne ya? Çelme taktım. Ha. <laughs>
Çok kötüsün. Dur dur gitme.
Gitme ya. Sana bir şey söyleyeceğim.
Neymiş o? Neymiş o?
Yaklaş yaklaş.
Ne? Ay çok kötüsün. Ben gidiyorum.
Ay. Oy geldim geldim. Ne oldu yine? Ne yaptı sana o gıcık? Neyse sonra konuşuruz. Çocuk burada şimdi. Şey yapmayalım. <coughs> Tamam tamam gidelim. Araba vardı sanki ya. Hadi.
Arabayı ben kullanayım.
He, Hadi bakalım. Gidiyoruz. Ay kapının anahtarı nerede? Ay gelin. Gelsinler de. Onlar herhalde sonra gelirler. Evet anne. Ay. Ay, uykum geldi anne benim. Tamam kızım, hadi üstünü çıkar da yat artık. Tamam anne. Nerede? Hıh. Çıkarayım şunu şöyle. Artık yatabilirim. Ben de şu montumu çıkartayım ya. Ha. Kızım hadi gel uyuyalım. Tamam anne. <clears throat> Şöyle. Hadi kızım yatıyor artık. Tamam. Ay. Heh, uyusun uyusun. Ben de şurada gidecek bir şey var mı ya acaba? Bir şey yokmuş. Hı. Neyse. Saat kaçtı? Bakayım. Ha, tamam. Ben de <sighs> Bir saat sonra. Ay. Ay çok korktum. Çok korktum, çok korktum. Gerçekten o neydi ama hala uykum var. Ay uyuyayım ben yine. Ay. 2 saat sonra. <gasps> O neydi? Çok korkunç bir rüyaydı. Çok korktum gerçekten. Neyse gidip bir su içeyim. Tık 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 tık. Mutfak neredeydi? Mutfak, mutfak, mutfak. Geldim. Bir su içeyim ya. Şuradan alamıyor muyum? Alayım şu suyu.
Ay. Oldu. İçtim. Şuraya şöyle. Şunu koyamadım ya. Neyse. Bakayım yemek var mı? Of, yokmuş yemek yemek. Burada bunda yemek var mı? Var mıdır yemek? Buzdolabında. Ya of! Neler yok burada yemek falan. Annem herhalde yemek yiyeceğimi bilmiştir. Neyse. Ben yukarı çıkayım. Ay. Neden böyle oldu ya? Ay o ses neydi ya öyle? Kızım, benim saatim uyanık mı? Neden uyanıksın? Anne ya, soyma soyma. Resmen korkunç rüya gördüm. Aşağı indim su içmeye. Hapşırdım birdenbire. Ay kızım ya. Hasta mı oldun acaba? Ateşin de yok. Neyse hadi uyu uyu. Tamam anne. Ben de. Aslında sabah olmuş artık. Neyse ben gideyim de yemek yapayım. Acaba yemek var mıydı dolapta? Sonuçta daha yeni taşındık biz bu eve. Ay yokmuş. Ne yapacağım ki ben acaba? Burada da yok. Hiç yemek yok. Tuzluk da boş. Zaten boş boş tuz içemez ki. Neyse ben markete gideyim. Kızıma söyleyeyim. Markete gideceğim bari. Kızım. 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 Efendim anne. Ben markete gideceğim. Sen şimdi ben sana telefon vereceğim. Eğer bir şey olursa beni ara, tamam mı? Tamam anne. Hadi dur ben sana kulaklığı da vereyim. Müzik dinle, belki bir ses gelir korkarsın. Tamam anne. Ha, neredeydi bu kulaklık? Heh, buradaydı. Al kızım kulaklığı. Tamam anne. Hadi bakalım. Şey bakayım. Anne ben burada oyun oynayacağım. Tamam kızım. Hadi ben de gideyim artık. Ama üstüme bir şeyler almam lazım. Ne giysem ne giysem. Şunu giyeyim ya. Güzel oldu bence.
Tamam. Bir de şunu yani tabii ki de şunu alayım. Şu çantayı alayım. Şöyle taktım. Şöyle kredi kartımı da alayım. Şöyle aldım. Çıkabilirim artık. Heh. Market neredeydi acaba ya? Market bulsam iyi olacak. Herhalde buralarda market falan yok ya. <clears throat> Burada mı acaba? Herhalde burada. Evet, burası. Şöyle. Hah. Pardon. Ne alayım, ne alayım, ne alayım? Sepet var mı acaba? Burada yok herhalde. Pardon. Buyurun. Burada sepet var mı acaba? Yok burada sepet. Pardon. Gerçekten yok mu burada sepet ya? Ne yapayım ben de acaba? Of. Yanımda sepet de yok şimdi. Of of. Keşke yanıma sepet alsaydım. Ya of, ne yapacağım ben şimdi? Gidip bir yerden herhalde sepet bulup geleceğim. Ha. Burada var mı acaba? Bakayım bakayım bakayım. Burada da yok. Of. Burada da yok resmen. Neyse. Gidip bir yerden bulup geleceğim.
Evet yok. Ne yapacağım ki ben şimdi? Neyse ben gideyim başka bir yere bakayım. Bakalım burada var mı sepet veya poşet işte. Bakayım bakayım. Ya burası mağaza. Poşet nasıl olmaz? Sepet yani. Heh, varmış. Şunları çıkartalım bir. Ha. Ay doldu ya. Of. Neredeydi orası? Heh, burasıydı. Heh. Geldim. Kredi kartı. Hadi bakalım. <coughs> Neredeydi market? Heh, burada. Geldim. Heh. Birinci sepete ne ekleyelim? Aa bak burada bir sürü sebze varmış. Hepsini alayım. Hepsinden. Çoğundan. Şuradan başka ne alsam? Şuradan birkaç Ay buradan ne alsam? Ay bunlar çok güzel duruyor. Alacağım alacağım. Bu da kurabiye herhalde. Yok kurabiye değilmiş. Neyse. Şunu şuraya koyayım. Başka ne var? Şuradan birkaç tane içecek alayım. Şundan alayım. Şunu alayım tabii. Sonra başka şu kekten de alayım. Bundan da. <clears throat> Başka ne alsam acaba?
Burada pek bir şey yokmuş gibi gözüküyor. O zaman başka bir yerden bakalım daha da. Burada bir şey. Ay, neyse. Artık başka bir yere bakacağız. Hadi bakalım. Başka bir yer var mı? Var mı? Burası neresiymiş? Ay buralar da çok tatlı. Kızıma olur bunlar. Bunlardan birkaç tane alayım. Şöyle. Şu poşeti şuraya koyalım. Bu. Sonra kızıma bu terlikler yakışır. Bir şapka. Şu koyalım. Şunu koyalım. Başka. Şu pijama. Evet. Başka ne koyalım? Başka bir şey yok herhalde. Yani öyle gözüküyor. Kızlar ne tatlıymış. Şu şeyle aldım. Özür dilerim. Takayım nasıl olacak? Aha, çok tatlı oldu. Ama bunun küpeleri de çok tatlıymış. Ama alamam. Şu gözlüklerden kızıma alayım. Aldım. Şöyle. Eve gideyim bence artık ben. Sonra da bir güzel uyuyorum. Şöyle. Hoş geldin anne. Hoş bulduk kızım. Ay bak bunu sana aldım. Anne çok tatlıymış bu. Teşekkürler. Al bakalım. Bunları da sana aldım. Bunlar aşağıda için. Teşekkürler anne. Bak daha açma, ben geldikten sonra aç, tamam mı? Tamam anne. Ben aşağıdayım.
Şöyle geleyim. Şunları bir yerleştireyim. Ondan sonra da kızımla beraber hediyelerini alırız. Çıkartırız yani. Bu keki nereye koyalım? Keki buraya koyalım. Şöyle. İçecekleri şu buzdolabına koyarız. Bu keki de buraya. Bu keki de buraya. Bu keki buraya. Sebzeler. Şunu buraya. Bunu buraya. Bunu da kızıma çizsin diye. İçinde başka bir şey yok bunun. O zaman sırada içecekleri koyalım şuraya. Şöyle. Şöyle. Oldu. Kızıma da çikolatasını götüreyim ben. Şöyle. Kızım hadi geldim, açalım hediyelerini. Tamam anne. Hadi. Aa, bu ne? Neymiş böyle? Şapka mı? Şapka mı? Ha, evet şapka. Şapka yaptım ya sana. Şimdi takamazsın ama. Tamam anne. Bu da gözlük. Anne çok tatlı bu. Hadi bakalım. Bu da gözlük. Anne. Benim tabii. Sana böyle bir pijama takımı aldım. Anne. Çok tatlı. Çok tatlı bunlar anne. Neyse hadi. Sonra böyle terlikleri aldım sana. Anne ben geleceğim. Geleceğim hemen çok tatlı. Şöyle bir şey aldım sana. Allah'ım. Allah'ım çok tatlı. Anne çok teşekkür ederim. Canım. Hadi bakalım. Sen bunları yerleştir. Ben de uyuyacağım biraz. Tamam anneciğim. Ay çok yoruldum ya. Gerçekten. Şunu buraya koyalım. Şöyle yatayım ben artık. Ay, uykum geldi bayağı.
Neyse. Neyse ben de şunları bir yerleştireyim. Şunları. Anne. Bu gözlük buraya. Bu gözlük de buraya. Şu pijama mı takımı? Bu pijama takımı buraya. Bu ne? Bu buraya. Bu taç buraya. Ay bu takılı kalsa güzel olurdu ama yok. Bu terlikler de buraya. Hah, oldu. Şapkayı unuttum. Şapkayı buraya koyalım. Oldu. Şimdi ben de bir uyuyayım. Yarın kalkarız artık. Şimdi şu eşyalarımı da yerine koyayım. Ay düştü. Hop. Tamam. Ay. Ay. İyi geceler herkese. Görüşmek üzere.